Buyurunuz.
Hocam ben şey soracaktım. Eşimin arkadaşına mahremimizi anlatmasını soracaktım.
O son derece çirkin bir şeydir. Eşinizin, yani kocanızın, diyelim size ait özel bir durumunuz varsa onu bir arkadaşına, yakınına çok gerekli bir tıbbi gereksinim yoksa, yani bir doktora sizin bir şeyinizi anlatıyor. Tedavi amaçlı olabilir o. Ama karı kocanın yatak odasında olan konuşmaları, sohbetleri neyse, halleri kadının da anlatması, erkeğin de anlatması fitnedir ve Allah'ın kabul etmeyeceği bir çirkinliktir. Hazreti Peygamber bunu söylüyor ve bunu çok ağır eleştiriyor. En büyük onursuzluk hanımının veya kendisinin özel durumdayken birbirleriyle konuşmalarını ertesi gün anlatandır diyor Resulullah. Onu perdelerin sıyrılması gibi mahremiyetin ortaya çıkarılmasını şu veya bu gerekçeyle Hazreti Resulullah son derece çirkin görüyor. Kim yaparsa yapsın. Bunlar zaman zaman konuşuluyordu ama bugünlerde daha çok konuşuyor. Konuşulmasında fayda vardır. En azından insanlar yanlış yapmasınlar. Bir daha ben yıllardır söylüyoruz. Bugünler belki daha çok duyuluyor ama yıllardır söylüyoruz. Bir mahremi ifşa etmek en büyük ihanettir. Bir günahı alenileştirip ilan etmek o günahı işlemekten daha büyük rezalettir. Hiçbir amaç bunu meşru kılmaz. Ya ama efendim günah işlemiş. Sen kimsin ya sen? Sen jandarma mısın? Sen ahlak jandarması mısın? Yapamazsın. Senin yapman gereken haza buhtanun azim. Bu bir iftiradır. Allah'a havale edeceksin. Tövbe edeceksin. Kapatacaksın. Allah'ın Resulü diyor, Allah örtmüş, ört diyor. Geçen hafta yazımda da anlattım. Geliyor sahabi, ben zina ettim, beni temizle diyor. Resulullah gönderiyor, kovuyor adamı. Vay utanmaz, gel bakayım demiyor. 4 defa önüne geliyor sahabi, beni temizle, zina ettim. Zeneytu tahirni, beni temizle, zina ettim diyor. Resulullah kovuyor adamı ya. Git diyor, git. Git, Allah'a tövbe et. İçin yani ne demek ya hanımıyla ilgili bir bilgiyi sağda solda paylaşacak?
Bir erkeğe sığar mı? Veya bir kadın bunu paylaşacak. Yakışır mı? Evliliğe yakışmaz. Evet, doğru değildir. Günaha girer ve bu bir onursuzluktur. Bunu da söylemiş oluyor. Ama dediğim gibi çok istisnai bir hal var. Bir problem var. Bir tıbbi bir gereksinim var. Tıbbın gerektirdiği alanda bir şey var. Bir hastalık var. Bunu konuşmuş. O ayrı mesele. Veya mahkemeye gitmişsin, boşanıyorsun. Doğru olan bilgiyi, mahrem bilgiyi yazılı vermek lazım. Mahkemelerde her şey konuşuluyor ya. Ne kadar çirkin ya Rabbi. Sırf boşanabilmek için veya işte hakimin bağlayacağı o parayı vermesin diye nasıl birbirlerine iftira atıyor karı kocalar? Anlamak mümkün değil. Allah ıslah eylesin. Rabbim bizleri bu tür şeylerden, şerlerden uzak eylesin.